Alo.
Yılmaz, kartvizit falan yok. Telefonu da açamadım zaten. Nereye bakacağım daha bilmiyorum.
O zaman bir şey yapamıyoruz yani.
Aklını çalıştır Yılmaz, pes etme hemen.
Şoför? Şirkette hiç görmedim ama abin şoför kullanıyorsa ona sorabilirsin.
Yok, şoför kullanmaz o, her yere kendi gider.
Kendi gitmez.
Kendi gider Yılmaz, tanımıyor muyum ben abimi?
Hı. Navigasyonla gider kızım. İlk defa gitmedi mi bu avukata? Arabanın navigasyonuna adres girmiş olmalı.
Zeki sevgilim benim. Hemen bakıyorum.
Kafana taktın mı illa yapıyorsun. Vallahi senden korkulur kızım. Dila.
Abi?
Araba mı lazım?
Yo, baktım öyle bir.
Hı. Bir yere mi gitmek istiyorsun?
Hayır abi, nereden çıkardın ha? Ben aslında düşündüm ki acaba bana bir araba mı alsak? Yani annem kesin karşı çıkacaktır ama sen izin verirsen belki.
Tamam. Sen istediğin modele bak. Hallederiz.
Teşekkür ederim abiciğim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Herkesin karanlığı kalbinde. Herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.